Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Freddy'nin yanında olacağız. Ondan sonra da evet arkadaşlar Huggy Wuggy'ye gideceğiz. İkisinin kapışmasını izleyeceğiz. Şimdi ilk defa arkadaşlar Freddy'nin yanındayız. Kanka ne haber?
Ne, sen de kimsin, nasıl geldin buraya?
Beni hatırlamadın mı?
Hatırladım hatırladım, seni korudum, ben seni korudum. Sakın dışarı çıkma.
Dur biz bir Freddy kanka.
Sen ne kadar tatlısın, dur seni bir göz taramasından geçireyim.
Aa.
Evet, sen iyi birisisin, tamam.
Ben kime? Aa.
Sen kimsin, kardeşime benziyorsun, aynı ne kadar tatlısın öyle.
Arkadaşlar evet Freddy'nin hikayesi biliyorsunuz, beni kardeşi zannediyor. Evet Freddy, ben senin kardeşin olabilirim.
Çok tatlısın, bak sana zarar getirirler. Benden sakın korkma, ben sana zarar vermem.
Freddy gerçekten beni şaşırttın ya. Sen önceki oyunlarda bizi yiyordun ya. Şu an beni koruyorsun, çok ilginç. Beni kimden koruyorsun?
Sen benim kardeşimsin, dışarıda güvenlik var, sakın camdan bakma.
Ama hangi güvenlik?
Görürler.
Hangi güvenlikten bahsediyorsun?
Bir tane kız güvenlik var, herkesi mahvediyor. Seni de mahvetmesine asla izin vermeyeceğim.
Korkuyor musun ondan?
Çok korkuyorum.
Bir saniye, hangiymiş o?
Parçalara ayırır beni. Dikkat et.
Arkadaşlar kimmiş? Dur bakayım. Nasıl bir yaratıkmış o? Aa, bu insan, normal bir güvenlik görevlisi hem de kız.
İnsan değil o, canavar. Canavarın ta kendisi.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim tabi, bak gözlerime.
Sana bir şey yapmış olmasın.
Seni koruyacağım ben. Benden başka kimseye güvenme. Al şunu.
Aa, alıyorum.
Al şu hediyeyi. Bu saatle birlikte seninle iletişime geçeceğiz. Bize çıkış yolu bulacaksın, tamam mı? Ben çok iriyi bulamıyorum.
Oo. Tamam Freddy kanka, tamam, çok gaza geldin ya. Tamam bir saniye bir dur ya, bir olayı anlayalım ya. Arkadaşlar evet Freddy'yi biliyorsunuz eskiden saldırıyordu ama şu anda Freddy de benim gibi mağdur durumda. O güvenlik görevlisi var ya arkadaşlar, bir işler çeviriyor. Evet şu an saatimize bakıyoruz. Evet bu saatle evet kameraya falan bağlantı kurabiliriz. Haritaya bakabiliriz, görevlerimize bakabiliriz ve istediğimiz zaman Freddy ile bağlantı kurabiliriz. Evet arkadaşlar.
Sen kimle konuşuyorsun?
Ya arkadaşlara anlatıyorum ben.
Arkadaş mı arkadaş yok, senin tek arkadaşın benim.
Freddy öyle deme. Şimdi bir sürü arkadaşımız var bizim ya.
Hadi git, hadi git, çabuk bulduk çıkışı.
Tamam Freddy dur, çok gaza geliyorsun kendi kendine ya. Bizim PJ Games bir sürü çitlenmek gibi bir sürü arkadaşımız var. Onlar seni çok seviyor ya. Allah Allah, niye böyle gaza geldin şimdi?
Ben senden başkasını sevmem.
Tamam benden başkasına güvenme şu an. Zaten beni gördün de. Tamam hallederiz o işi, sen merak etme. Senin şimdi çıkış neredeydi?
Çıkışı bul, bilmiyorum, bul işte.
Ama Freddy ama. Ay.
Beni de çıkart buradan, beni de.
Tamam. Tamam senin. Aa burada buton varmış desene.
Buton var orada.
Ya ben söyledikten sonra söylemenin ne anlamı var? Freddy oğlum sen ne oldu ya?
Ben de gördüm o butonu ama basmadım.
He. Ama senin için tehlikeli. Sen şimdi robotsun ya. O güvenlik görevlisi elindeki şeyle uzaktan kumandayla seni etkisiz hale getirebilir. Biz bu arada evet bulduk. Heh şurasıymış. Freddy kanka oğlum fazla ses çıkarma, ben seni buradan çıkaracağım, tamam mı?
Bak kolaçan et, iyi dikkat et, güvenliğe dikkat et.
Tamam. Ana arkadaşlar evet Freddy'nin hikayesini biliyorsunuz değil mi? Evet uzun uzun anlatmaya gerek yok. Evet şurada anam bilgisayarın olduğu yere bak burası. Evet kaydetme yeri burası. Evet bizim bütün bilgilerimiz buraya kaydediliyor. Evet şurada da evet arkadaşlar burası da kaydetme noktası. Burayı da kaydedelim. Evet. Evet Freddy'nin inanılmaz bir hikayesi var arkadaşlar. En son bir konser verirken evet Freddy bozuluyor bir şeyden dolayı. Ondan sonra evet beni en son evet konserde beni görüyor arkadaşlar. Ben evsiz bir şeyim ya. Evet ben evsiz efsane pro bir çocuğum ya. O yüzden konsere öyle şey olsun diye, eğlence olsun diye girdim. Ondan sonra evet herkes panikten kaçtı ve sadece orada ben kaldım. Ve şu an içerideyim. Çünkü ben Freddy benim çok sevdiğim bir kahraman.
Aslında geçmişi biraz kirli ama olsun. Arkadaşlar her şeyin içerisinde bir iyilik vardır. Evet, Freddy şu anda iyi rolde. Onu kurtarmamız lazım. Evet, diğer Chica, Roxanne'ın bile ne bir tane şey var, timsah olan vardı. Onların nasıl bir karakter olduğunu bilmiyorum. Bakayım kim var orada. Aa, bu Roxanne değil mi? Aa, aslan kafa. Ne yapıyor? Prova yapıyor. Bunlar konser provası yapıyor. Dur bakayım arkadaşlar, şu anda resmen havalandırmadan ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, Freddy'nin son oyunun içerisindeyiz. Evet, bundan sonra nereye gideceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, Huggy Wuggy, Hugu Wuggy artık neyse oraya gideceğiz. Orada da onu biraz trolleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Hala havalandırmadan ilerliyoruz. Burada gürültüler geliyor. Aa, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Burada acayip sesler, acayip işler dönüyor burada. Buradaki arkadaşlar görevimiz hem kendimizi hem Freddy'yi bu beladan kurtarmak. Evet, o görevli var ya arkadaşlar. O güvenlik görevlisi kız var ya. Aslında gerçekten güvenlik görevlisi değil o. O geceleri falan böyle. Aha, bu da Chica. Oo, gitar çalıyor. Bunların hepsi numara arkadaşlar. Bunların hepsi kullanılıyor şu anda. Bunları yöneten bir şey var. Kötü bir adam var. Evet, güvenlik görevlisi gece bazen arkadaşlar korkunç tavşan kılığına giriyor ve evet, çocukları falan yakalıyor. Ha. O yüzden görevimiz bunların hepsini etkisiz hale getirip Freddy ile birlikte buradan kaçmak. Şimdi evet, şu anda o sahnenin arkasına geldik. Şu kapılara girebilecek miyiz acaba kapılardan? Aa, Chica'nın yeri burası. Anam ne yapıyor orada? Prova yapıyor. Arkadaşlar bizi kesinlikle görmemesi lazım bunların. Şuraya bak. Eğer bizi görürse bu bildiğin her şey demir, memir, çöp, möp, cam mam ne varsa yiyor arkadaşlar. O yüzden ona yakalanmamamız lazım. Onları da kontrol eden o güvenlik görevlisi. Ve arkadaşlar bu binanın altında çok gizli kötü bir güç var. Aha, bu da Roxanne değil mi bu da? Evet, ilerliyoruz. Şimdi Freddy'yi buradan kaçıracak bir yol bulmamız lazım. Evet. Bir yer bulduk. Burada sinemaya falan mı giriyor? Yok yok, konser girişi. He, bu Chica'nın resmi. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane şey arıyoruz. Kapıları açacak. Heh. Yok, burası şey istiyor. Aa, burada. Bu ne? İnşallah Freddy'nin kapısını açacak olan şeyi buluruz arkadaşlar. Burada her kapının kendine özel bir şey var. Evet. Pes kağıdı var. Bileti var daha doğrusu. Onları bulduktan sonra. Evet, bulduk. Evet, Freddy buldum kanka. Saatten konuşuyorum şu anda sana. Buldum, birazdan seni çıkaracağım, tamam mı?
He? Ne? Aferin, çok bağırma, etrafta dolaşırlar, sessiz oralar, yakalarlar.
Ha. Tamam, karnın acıktı mı? Sana ekmek arası domates, biber getir, şey getireyim mi bu domates falan, ne bileyim bir peynir.
Bırak yemeği şimdi, laga loga yapma.
Tamam kanka ya. Bugün çok sinirlisin sen ya. Dur orada sen bakayım. Ne yapıyorsun? Aa, beni hazırda beni bekliyor arkadaş.
Hadi çabuk.
Tamam, geliyorum. Bu kadar acele etme. Gerçekten var ya, ikimizin de işini bitirebilir her an. Güvenlik görevlisine bu arada.
Oo, aferin sana, açtın kapıyı.
Açtım açtım kanka. Peki.
Buradan açılmıyor.
Peki buradan ikimiz nasıl koşarak uzaklaşacağız?
Şimdi hayır, koşmayacağız. Şimdi sen benim içime gireceksin.
Ne yapıyorsun? Ben seni nasıl çekerim ya? Ne diyorsun?
Sen gireceksin işte, sen küçüksün işte. Bak şimdi seni direkt görürseler şüphelenirler. Benden şüphelenmezler. O yüzden gir içime.
Aa.
Yolu tarif et.
Dur bakayım. Biraz mantıklı konuşmaya başladın ha sanki.
Beraber gideceğiz.
Ama arkadaşlar Freddy eskiden...
Açıyorum hadi.
Freddy sen eskiden çok kötüydün ya. Sen iyi oldun galiba. Ha. Bak şimdi güvenmiyorum sana ama yapacak başka çarem yok.
Hadi hadi.
Arkadaşlar.
Korkma korkma gel.
Evet arkadaşlar şimdi resmen Freddy'nin içine girdim ve Freddy'yi kullanacağım.
Bir şeyini kopartıp çıkartma sakın içinden.
Tamam. Tamam, kablolara falan dokunmuyormuş Freddy. Şu an dur. Ben buraları gezdiğim için ben buraları biliyorum. Biraz idare.
Tıs tıs konuş.
Aha çanta. Çanta alınmıyor mu? Freddy sen olurken çanta.
Ha, çantayı ne yapacağız?
Ya ne bileyim pazara mazara gideriz ya. Alışveriş yaparız ya.
Ya
Poşet moşet pahalı 25 kuruş.
korkudan ne dediğini bilmiyorsun galiba. Saçmalamaya başladın ya.
Evet poşette 20 kuruş verilir mi ya? 25 kuruş.
Lan bir sus.
Tamam sakin ol Freddy.
Burada şey yaşıyorsun, poşetten bahsediyorsun ya.
Evet doğru söylüyorsun. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor Freddy. Bu sesler nereden geliyor?
Ne yapıyorsun?
Aha bir şey düşüyor aşağı, gördün mü? Freddy.
Aa!
Freddy ben şu an var ya heyecandan ne dediğimi bilmiyorum. Aha burada robot var bir tane.
O bizim temizlikçi ya, bir şey olmaz geç.
Aha. Lan temizlikçi de. Vallahi sağ solu belli olmaz bu robotların ha. Şimdi arkadaşlar.
Aa, içim gıcıklanıyor.
Ya şu anda kolları ben idare ediyorum o yüzden olabilir. Miden gıdıklanıyor olabilir. Gerçi senin miden falan yok ya, sen bir robotsun ya. Animatroniksin ya. Dur bakayım. Evet. Aha buradan mı geçeceğiz? Aa, ben bilmiyorum buraları.
Bir ses duydum sanki ha.
Kontrolü sen al.
Tamam ben alırım, sen bilmiyorsun buraları. Ben aldım.
Dur bakayım. İyi. İyice bakmamız lazım etrafa.
Çok ses çıkartma.
Tamam. Nereye gittiğini biliyorsun değil mi Freddy?
Bilirim tabii, buralar benden sorulur.
Buralar senden mi sorulur? Ne yapıyorsun? Niye indirdin beni?
Dur dur in. Vallahi ses duydum şurada ha. Şuraya saklan.
Ne duydun?
Sen şuraya saklan bir.
Güvenlik görevlisi mi geldi yoksa?
Galiba.
Aha.
Hı. Ha? Sen ne yapıyorsun burada? Ayak altına dolaşmayın demedim mi ben size? Gece gece dolaşma. Ya efendim biraz karnım acıktı sanki. Guruldadı galiba. Ne saçmalıyorsun be, ne karnı acıkması? Sen nesin ki? Ha? Bir çocuk var. Onu görürsen direkt bana getiriyorsun, tamam mı? Herkese söyledim, herkese uyardım. Direkt bana yoksa seni parçalara ayrılırım. Parça pinçik yaparım. Tamam efendim. Tamam efendim. Siz ne derseniz odur efendim. Hiçbir çocuğu görmedim ben. Tamam mı? Tamam tamam korkma. Tamam. Şimdi gidiyorsun. Dönüyorsun. Yerine geçiyorsun. Tamam mı? Tamam efendim.
Arkadaşlar ulan bu tam bir psikopatmış ya. Evet Freddy.
Ay korkudan vallahi acıktım dedim.
Kanka korktun mu?
Biz acıkmayız ki, iyi ki anlamadı kadın yahu.
Ha, korkudan altına etmedin değil mi?
Ne biçim görevliymiş ya, ben olsam anlardım.
Ya Freddy sen ondan boşuna korkuyorsun bir saniye. Yoksa onun başka kimlikleri falan da ondan korkuyorsun. Bildiğin tekme vurduğunda duvara yapıştırırsın onu aslında.
Yok ya, onun içinde bir canavar var, canavar. Bize yaptıklarını bir görsen, herkese yaptıklarını bir görsen beni parçalar bir de.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tam da tahmin ettiğim gibi. Evet o güvenlik görevlisi gerçekten gerçek kimliği o değil. O gerçekten korkunç bir tavşan kılığına giriyor ve evet çocukları yiyor.
Çok korkunç, çok.
Evet Freddy dur sakin ol. Senin bu kadar korkmaman lazım ya. Burada benim rolümü çalma ya. Korkması gereken benim ya. Allah Allah.
Sen şimdi içimdesin.
Tamam içindeyim de. Yalnız sana bir elektrik verdiğini düşünsene. Ben de etkilenirim ya. Saf ne oldu?
Aa, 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 ağırlaştım.
Enerjim bitiyor. Kakan mı geldi?
Hayır, gidemiyorum, yürüyemiyorum sanki.
Evet dur bir saniye.
Aa, inin, inin, inin.
İndim ya. Ya ne oldu Freddy? Neyin bitti ya?
Şeyim bitti, bataryam bitti, çabuk batarya. Bu bana batarya,
Pizza. Pizza. Lahmacun getireyim. Lahmacun.
Ya bir saniye arkadaşlar, Freddy'nin gerçekten enerjisi bitiyor.
Ba.
Ya lahmacun getireyim, su getireyim, bir şey. Ayran ister misin, ayran?
O, i, ya, o.
Freddy sen olduğun yere geri dön. Çabuk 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 çabuk. Işıkta.
Aha.
Git hadi git, ben sana bağlantı kurarım sonra.
Hı? Son dakika. A.
Arkadaşlar evet, Freddy'nin şarjı bitti. Ana bir de başımıza bu çıktı ya. Arkadaş sen de niye yarım şarjla dolaşıyorsun ya? Allah Allah. Git kendi şarj kablosunu 2 dakikada kendin şarj et ya. Evet şimdi arkadaşlar görevimize bakalım. Evet. Evet bu arada çantalardan bize evet bazı şeyler geliyor. Evet görevimiz neymiş? Lobiyi bulmak. Evet kamera var mı bağlı? Yok kamera yok henüz. Arkadaşlar kamera bağlayacağız. Şimdi şuradan kaydımızı alalım. Arkadaşlar inanılmaz macera. Eğer evet Freddy'nin bu son oyunun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumları bol bol yazın. Biz de devamını çekelim abi. Şuraya yeni bir yere kaydedelim. Hop. Şimdi şuradan geçelim. Evet. Sessiz olmamız lazım. Burada da Chica var galiba. Aa çöplü her şeyi yiyor.
Maybe I could distract her.
Aa seslere bakın arkadaşlar. Aha bize bir ipucu verdi. Bir şey yapmamız gerekiyor. Onun dikkatini çekmemiz gerekiyor. Ama dur bir saniye. Ona yakından bakmak istiyorum. Bakayım tuvalete girilmiyor mu ya? Ya çişim gelse ortalıkta mı kalacağım ya? Aha. Aa dur dur Chica ne yapıyorsun ya? Anam yakalandık. Arkadaşlar Chica bizi yakaladı. Olamaz. Olamaz Allah'tan. Evet kaydettiğimiz yere döndük. Şimdi yapmamız gereken şeyi yapmamız lazım abi. Hemen. Bakayım Chica hala orada çöpleri yiyor. Evet şuradaki evet tenekeleri falan hareket ettirelim, onun dikkatini çekelim.
Maybe I could distract her with something.
Heh. Evet o dışarı çıksın hemen bizi arkadan dola. Aha. Aman Chica beni görmesin. Evet burada işimize yarayacak bir şeyler var mı? Yok. Şimdi evet arkadaşlar burada eğildiğimizde sarıysak halen bizi arıyorlar. Maviysek şu anda bizi aramıyorlar. Kırmızı olunca zaten arkamızdalar demek. Şu anda sarı beni arıyor abi. Şu an Chica beni arıyor. Evet, çok sakin olmam lazım. Etraf karanlık, resmen bir tuvaletteyim ya. Evet Chica bakayım ne yapıyor orada. Nerede bu? Aha. Orada kilitlenmiş kalmış. Kafada var ya şey, psikopat gibi oynuyor ya. Evet şimdi buradan kaçmanın hemen hızlıca bir yolunu bulmam lazım. Evet lobiyi bulmam lazım arkadaşlar. Oo burada malzeme odası var. Bakayım burada işimize yarayacak bir şeyler var mı? Evet burayı... Evet bu... Bakayım. Burada kaldık. Kapıyı geri açamıyoruz. Evet. Hızlı bir şekilde koşmamız gerekiyor demek ki. Oo, şimdi bakalım karşımıza kimler çıkacak. Evet, dur bakayım. Koridorlarda ilerliyoruz. İlerliyoruz arkadaşlar. Lobiyi hemen lobiyi bulmamız lazım. Evet Freddy ile buradan kaçmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Hazır mıyız arkadaşlar? İçimde çok kötü bir his var ha. Evet şu an. Evet Freddy'nin logolarının olduğu koridorlardan ilerliyoruz. Bir kere daha kayıt alalım abi. Bir kere daha kayıt alalım. Ne olur ne olmaz. Evet onu da aldık. Evet hazır mıyız arkadaşlar? Burası nereye gidecek çok merak ediyorum. Bakalım karşımıza ne çıkacak arkadaşlar, şu anda içimde kötü bir his var. Burada kimse var mı? Abi öbür taraftan dolaşacağım. Dur dur. Başka bir yoldan dolaşayım. Burada sanki kötü bir şey olacakmış gibi geldi. Başka bir yere gidiyor mu burası?
Bakayım. Aa, bir saniye, arkadan mı dolaştım yoksa? Yo, yine aynı yere çıktı ya. Olamaz. Ben de var ya zannettim ki hiçbir tehlikeye şey yapmadan arka taraftan dolaşabilirim zannettim ama olmadı. Şimdi dur bakayım. Aa, bu kapının arkasından sanki kötü bir şey çıkacakmış gibi bir his var şimdi. Evet, hadi bakalım, hadi bakalım. Ana lan! Oğlum timsah! Ana arkadaşlar peşime takılı. Bu kötü timsah peşime takılı arkadaşlar. Olamaz. Lan geliyor la bu. Hayda, nereye gideceğim? Lobi, lobi diyor. Arkadaşlar lobiye gitmem lazım zaten. Evet, şimdi oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım hangi yoldan? Hangi yoldan? Enerjim de bitmeye başladı. Evet. Enerjim de bitiyor. Bu arada Chica da geliyor. Arkadaşlar ikisini birden alamaz, olamaz. Hayır, hayır. Lan timsah. Arkadaşlar bu sefer de timsaha yakalandık. Gerçekten çok zor ya. Oradan koştura koştura gitmek çok zor. Enerjiyi çok iyi ayarlamamız lazım. Ama sabah da iyi kahvaltı yaptım aslında ama. Gerçi ben sokak çocuğuyum, nasıl kahvaltı yapayım ya? Çöpten bulduğum şeyleri yedim ya. He, dur bakayım. Dur bakayım. Şimdi benim peşimde koşacak ya. Evet, enerjimi güzel ayarlıyorum arkadaşlar. Şu anda lobiye doğru dönüş yapacağım. Sonra yukarıda merdivenlerden çıkacağım ama bu arada Chica da karşıma çıkacak. Evet, enerjim dolsun. Enerjim dolsun. Hadi ilerliyoruz arkadaşlar bu sefer. Arkamda, arkamda geliyor, geliyor, geliyor. Evet, Chica da geliyor. Oğlum sizi var kafa kafaya vurdururum ha. Ya Freddy kanka neredesin ya? O kadar burada başım belada sende. Ya var senin için şarjın bitecek zamanı buldun ya. Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz abi. Evet, tehlike geçti mi acaba? Arkadaşlar tehlike geçti mi? Evet, enerjiyi topladık bu arada. Oh. Evet, şu anda güvenlik odasına geldik. Evet, şimdi Freddy ile bağlantı kurabilirim. Freddy kanka, duyuyor musun beni?
Hı.
Şu anda güvenlik odasındayım. Burada kameralara takılacak bir yer var mı ya? Kameraları ben izlemek istiyorum.
Bir var evet, orada şeyde orada tam şarj olmadım, konuşamıyorum, şarj olmadım şimdi oluyor.
Tamam, anladım. Peki bir saniye arkadaşlar. Şimdi Freddy bana bir şeyler söyledi ama evet, buradan kameraları benim saate bağlayacak bir sistem var. Onu.
Bağla bağla bağla.
Tamam. O yoksa buradan mı? Ha, kapılar tam.
Arkadan atan şeyleri de kapat, tamam mı?
Tamam, kapıları kapatıp çıkacağım. Evet, şu anda resmen güvenlik odasındayız abi. Kapının arkasında şey bekliyor arkadaşlar. Timsahla Chica bekliyor galiba. Evet şimdi.
İyi kapat, iyi kapat.
Ya kapattım zaten. Evet, aha. Freddy bahsettiğin kamerayı bağladım saatime.
Aferin aferin aferin.
Aha. Bizim timsahla şey Chica burada bekliyor. Evet.
Dikkat et, açma kapıyı sakın.
Niye açayım ya? Niye açayım ki? Baksana kapıyı vuruyorlar. Evet arkadaşlar şu anda kontrol saatine kamerayı bağladık. Güzel. Evet, bir tane kamera var mı Freddy? Daha fazla kamera ne zaman alacağım ya? Her yeri izlemek istiyorum.
Alacaksın alacaksın, dikkat et alacaksın.
Tamam. Evet arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde demek ki ve daha fazla kamerayı kontrol edebileceğiz şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet, buradan çıkmanın bir yolu olmaz. Evet, buradan saklanabiliyoruz. Peki biz burada ne yapıyoruz şu anda? Hala lobiyi bulabilmiş değiliz. Aslında lobiyi bulduk da. Buradan şeye doğru ilerlememiz lazım. Evet, Freddy'nin yanına tekrar gitmemiz lazım. Aha, burada bir şey var, dur. Bu hediye kutularının içerisinde bir şeyler var arkadaşlar her zaman. Aha. Chica Pinata. Bu ne ya? Aha Oo, Chica böyle sarhoş şey gibi dolaşıyor ya. Zombi gibi dolaşıyor. Allah, vallahi peşimden geliyor ha. Chica. Ya ayıp ediyorsun ya, sen beni niye kovalıyorsun? Sen benden ne istiyorsun ya? Bakayım geliyor mu? Aa, atlattık mı onu? Evet, peki biz nereye gideceğiz? Atlattık onu. Aa, burası geldiğimiz yer.
Aha Chica kayboldu valla. Freddy. Ya bu Chica işi yaptım ya. Vallahi var etrafında bunlar zombiye mi dönüştü? Aa yine çöpleri yiyor. Hayda. Anam hızlanarak geliyor. Şu kapıdan geçeceğim demek ki. Arkadaşlar hızlanarak geliyor şu an Chica üzerime. Chica. Bak sana daha fazla çöp getiririm. Koşma koşma. Anam benim enerjim bitti, olamaz olamaz. Hii. Arkadaşlar yedi beni resmen. Evet şu anda. Aha. Aa arkadaşlar Huggy Wuggy'nin mekana geldik. Rahatladım biraz ya. Vallahi daha korkunç orası sanki. Yok çok korkunç değil ama biraz da eğlendim. Şimdi Huggy Wuggy'nin yanındayız. Evet şu anda gözlerini kontrol ediyoruz abi şu anda. Ağza bak ya, dişler nerede senin? Senin dişler nereye gitti ya? Oha. Evet biliyorsunuz arkadaşlar burada birazdan anahtar çıkacak. Şimdi o anahtarın nasıl çıktığını görmek istiyorum. Hop. Aa, çok hızlı oldu ya. Bu anahtar nereden geldi ya? Evet arkadaşlar burada gizemleri çözmeye çalışacağız. Bazı gizemler var, onları çözeceğiz abi. Şimdi anahtarı sen ver bakayım be. Sen ver bakayım bir kanka. Evet. Bu arada arkadaşlar Freddy nasıldı? Güzel miydi? Eğer istiyorsanız arkadaşlar uzun bir dizi halinde sonuna kadar, maceranın sonuna kadar gideriz. Siz yeter ki isteyin arkadaşlar. Bol bol yorum yazın. Evet videomuza evet beğeni atın, like atın ve evet arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olup da bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi evet Huggy Wuggy'nin kayboluşunu evet, nereye kayboluyor? Nereye ışınlandı bu? Dur bakalım. Abi nereye? Şimdi yukarı aşağı şuralara her yere bakalım abi. Bu nerede kayboldu abi? Bu bir yerlere bir yere gitti ama nereye gitti anlamadım. Evet şu kapağın altından geçti gitti herhalde. Neyse biz yolumuza devam ediyoruz. Hadi açıl kardeşim. Aa dur şu koluna gidelim şeyin. Huggy Wuggy'nin dur. Arkadaşlar şimdi onun yanına gidiyoruz. Aha kolu burada kaldı. Ne oldu lan? Kolu mu sıkıştı? Aha Huggy Wuggy'nin kolu sıkıştı resmen. Bakayım. Aa senin dişler çıkmış. İçinde var ya siyah çöp poşetine benziyor ha. Şimdi devam edelim abi. Evet şu an arkadaşlar istediğimiz yerde durup Huggy'yi inceleyebiliyoruz. Bütün ayrıntıları her şeyine bakabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar şu bataryaları topladıktan sonra şu Huggy Wuggy'nin bize baktığı nokta var ya. Şimdi oraya bir ışınlanalım bakalım. Aha! Şşt, oğlum ne yapıyorsun lan burada? Şuraya bak, bir de buraya yatmış uzanmış. Ayaklara bak ayaklara. Oğlum seni var ya Freddy'nin önüne atarım ha. Acaba ikiniz kapışsanız kim... Arkadaşlar Freddy kapışsa Freddy ile Huggy Wuggy kapışsa kim şey yapar acaba ya? Kim kimi yer? Çok merak ediyorum. Şimdi gel gel kanka gel. Hadi hadi gel gel gel. Anam senin boyun uzamış. Ne yaptın? Süt mü içtin? Ben yine kadar bir ton süt mü içtin? Ne yaptın? Dur. Dur bakayım sakin ol dur. Dur dur. Peşimden gelme. Heh. Arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin koca kafasına bakın ya. Şuraya bak. Ulan her şey plastik de bunun. Şimdi aşağı indik abi. Aha bakışlara bak bize. Oğlum boynun kırılacak la. Şimdi şunu biraz bunun boyunu uzatamaz mıyız ya? Boynu uzatıp aha boynu uzatıyor şu an arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Lan dev gibi oldun lan. Aha boyu uzayınca arkadaşlar bütün kutuları parçaladı ya. Biraz da küçültelim mi? Küçül oğlum küçül küçül gel cebime gireceksin gel.
Evet. Arkadaşlar resmen Huggy Wuggy şu anda cebime girecek kadar küçüldü. <laughs> Dur biraz büyütelim ya. Normal haline getirelim ya. Aa, bu sefer de fazla oldu ya. Fazla kaçırdık. Şimdi fazla yaklaşmayalım abi yanına. Anam dibinden geçiyor şu an resmen. Dur dur. Anam şu kutular var ya, benim başıma bela oldu ya. Şu yanından geçemez miyiz abi şuradan? Anam düştüm. Hayda, yanından geçebilecek miyim? Ben nasıl yakaladı, oradan aldı beni ya. Şimdi arkadaşlar bir gizem daha var, şimdi ona doğru ilerleyeceğiz şimdi. Şimdi biz Huggy Wuggy'yi kovalayacağız. Birazdan o bizi kovalarken biz onu kovalayacağız. Kanka gel gel. Gel gel gel. Ben şimdi seni kovalayacağım bak. Ben şimdi seni çok kötü kovalayacağım. Vallahi yakalarsam kafana koparırım ha. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy'yi biz kovalayacağız. Evet. Şimdi şuralardan bir geçelim. Heh, gel sen be. Sen mi gel? Sen gel. Bak şimdi sen önüme doğru geç. Ben şimdi seni nasıl kovaladığımı göreceksin. Hadi çabuk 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 çabuk. Bakayım. Evet, iniyoruz iniyoruz aşağıya. Oo, buradan kayması çok zevkli ya. Evet, sağdan devam ediyoruz abi. Geliyor mu? Bak beni sakın satma, gel. Arkamızdan gelmeye devam et. Şimdi şuradan eğilerek geçelim abi. Şöyle bir taktik uygulayacağız. Evet, sağdan sağdan devam ediyoruz. Şimdi taktiğimizi uygulayalım abi. Şurada gel gel Huggy Wuggy. Şurada eğilecek arkadaşlar. Eğiliyorsunuz ve şurada duruyorsunuz ve Huggy Wuggy arkanızdan geçiyor. Aa geçti lan. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Lan oğlum deli misin lan sen? Arkadaşlar Huggy Wuggy delirdi ya resmen. Evet, şu anda geriye doğru da gidemiyor arkadaşlar. Sadece ilerleyebiliyor. Aha gitti. Aha kayboldu gitti. Şimdi kutuyu indirelim abi. Ama başım döndü lan. Evet. Kanka gel. Gitme. Gitme. Vallahi gel ya. Gel gel gitme lan. Oğlum küstün mü lan? Nereye gidiyorsun lan? Ay parça pinçik oldu ya. Evet arkadaşlar. Evet. Freddy ve Huggy Wuggy maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Evet, başka macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.